Çok özür <clears throat> dileyerek yanlış anlaşılmasın ama antisosyallerin şoförler e, üzerinde nasıl anlatayım? Şoförler e, çapında görüldüğünü görüyoruz genelde. Yani ben çevreme bakıyorum şimdi. E, iki tanıdığım antisosyal şoför. Birisi taksici, birisi normal otellerde şoför. Diğeri mobilyacı, küçükken okulu bırakmış ve e, eve girmiyormuş, okumakla hiç ilgisi yokmuş. Bu üçü de okumayla alakası yokmuş arkadaşlar. Yani şöyle bir bakınca. Bunun dışında arkadaşlar çok cimriler. Öyle böyle değil. Babadan oğula geçiyor. <clears throat> Babadan oğula geçen bir şey ama babadan kıza da geçebilir. Diğer tanıdığım da e, onun yani içinden birinin kızı arkadaşlar antisosyal. Kızı da küçükken e, çok fazla öfkeli olma, hukuk kurallarına uymama, e, ciddi zararlar verme, evden kaçma. on üç yaşında mı on bir yaşında mı ne? Evden kaçma ve manipüle etme. Yani e, aşırı derecede manipüle uygulaması. Ee, özellikle bizler çok çabuk kanıyoruz yani bence, yani bilemem, ben en azından bunlara kanıyorum <laughs> yani. Ee, mesela antisosyal olan kız ve bunların hepsi bu arada çekici böyle, nasıl diyeyim, boyları kısa arkadaşlar. Yani ama yüz, yüzleri gerçekten çekici ve e, yakışıklı insanlar ya da güzel. Bakın o antisosyal bahsettiğim yeşil gözlü böyle taş gibi bir kız ve şöyle söyleyeyim çok kilolu ama gerçekten güzel bir kız. Ve peşinde bir sürü erkek var. Çok sosyal. Yani sosyallik <laughs> iğrenç bir şey ama yani nasıl diyeyim şimdi, böyle herkesi tanıyor yani hani Antalya'da. E, bu sosyallikten ziyade anladınız e, aslında. E, çünkü bu kişiler e, bu arada hiçbir şekilde sadık değil. Yani e, sevdiği bir çocuk var. E, öyle diyor. E, daha lisede. Sevdiğim bir çocuk var diyordu. E, sevdiğin çocuk var da her şey yapıyordu mesela. Ya bilmiyorum, her lafı yalan olduğu için, beni de kandırdığı için ben inanmışımdır. Çok yorum yapmayacağım. Ama sevgilisi var, her türlü aldatıyor ve çok küçük yaşlarda başladı. Yani aşırı genç yaş, aşırı çocuk yaşlarda her şeyi yaşamaya başladı. Yani aklınıza gelebilecek. Sevgililik olsun çok çok erken. Bu yüzden işte çok dürtüseller. Mesela borderline böyle değil. Borderline çok daha ileri yaşlarda ıı, artıyor. Üniversitede filan artıyor bazı şeyler. Ya da yirmi sekiz yaşında antisosyallik filan başlamaya başlıyor. Bunlar çocukluk yaşlarında çok beterler.
Yalan üstüne yalan, inanılmaz yalanlar söylüyorlar arkadaşlar. Aklınız almaz. E, ailesini işte ailesi çok bunu bunu dövdüler arkadaşlar. Küçükken bile bu antisosyal iki eş. İkisi de antisosyal bu iki e, kadınla erkeğin. Çocuğu evde bırakıp bırakıp dışarıya gittiler. Yalnız bıraktılar. Çocuğu hiçbir ilgi yoktu küçücük kız çocuğuna. Burada da ne görüyoruz? Empati, vicdan antisosyallerde yok. Yani çocuğu sevmiyorlar. Fakat çocuk öyle bir korkuttu ki bunları, bunlar psikoloğa götürmek zorunda <laughs> kaldı. Ve e, diğer tanıdığım antisosyal kişi narsist biriyle evli e, ve gene aldatıyor karısını. Karısı tabii ki de çok, yani o ondan beter, o ondan beter, birbirlerini kullanıyorlar. Ama narsist olan kadın çocuğunun okuması taraftarı, her zaman okuyana destek olan, hukuk kurallarına uyan, korkan e, bir e, tarafta. Diğeri rastgele yaşayan e, diyeyim, e, aldatan, işte ne bileyim eve girmeyen, e, evin e'sini bilmeyen ama boşanmıyor. Çünkü bunlar da biliyorsunuz kullanıyor sonuçta yani. Ne olursa olsun kullanıyor kadını, artık neyini kullanıyor bilmiyorum. E, pek boşanmaz bunlar arkadaşlar. E, karşıdaki boşanmazsa o da boşanmaz. E, karşıdaki de para için boşanmaz. E, narsist gene bağımlı olur. Antisosyalde bağımlılık duygusu yok. E, narsist kadın ama evlilik diye bir şey yok ortada ve çocuklar da hasta. Büyük ihtimal kad, e, çocuklarından biri e, bana pasif agresif gibi geldi. Ama bir yandan da acaba e, acaba narsist mi demiyor değilim. Çünkü çocuğuna çok baskı uyguluyor. Mükemmelliyetçi, aşırı derecede. Büyük ihtimal o da narsist arkadaşlar. Ee, yani bir antisosyal, bir narsistten çocuklardan bir tanesi antisosyal, bir tanesi de narsist. Evet, gözünüz aydın. <laughs> Çevremizde inanılmaz var. Düşük ekon, ekonomi neydi? Düşük ekonomi sosyal, işte ekososyal neydi ya? Ortamda bilin ki bir sıkıntı vardır. Yani okumuyorsa o kişi, bilin ki küçüklükten illaki bir antisosyallik vardır. Bunu unutmayalım. E, borderline diyoruz ama borderline gene bir okur, hani tamam isteksizdir falan ama tembeldir. Gene bir e, bir yerlere gelir. Ne bileyim işte e, Gelmeyenler de var ama genelde onların mesela İrem Derici'den bahsedelim. İrem Derici'nin babası mesela <clears throat> sanatçı mıydı neydi? <clears throat> Bunların e, yani öyle istismar o, o seviyede değildir. Anne babası ilgilenmiştir. Tamam hani bipolar bir baba antisosyal davranışlar sergiler ama onun yani onun da bir travması vardır ama hiçbir zaman böyle çocuğu bırakmamışlardır. Çocuğun üstüne düşmüşlerdir. Çok böyle aşırı ilgilenmişlerdir ve sürekli gezdirmişlerdir, tozdurmuşlardır. Yani borderline yetiştiği ortam çok farklıdır arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Ama o kişi pasif agresiftir herhalde. Kafam karıştı. O kadın pasif agresif de olabilir. Çünkü narsistle antisosyalden pasif agresif çıkar da narsist zor ya. Mm-mm. Sanmıyorum. Bilmiyorum. Neyse uzman değilim. Neyse. Şimdi bakınca dediğim gibi bakın ailenin en yakışıklısı böyle gerçekten bu antisosyal adam yani. Ama bence yani tabii ben aileden biriyim, hani tanıyorum. Bana şey gelmiyor da renkli gözlü Tarkan'a benziyor falan. Ee, o yüzden e, bir de şöyle bir şey, bakın bunu unutmayın. E, bakirelik kesinlikle ona göre diğerleri namussuzdur. <laughs> Kendisi e, karısı bakire olmak zorundadır. Değilse o nokta noktadır. Bakın antisosyalin böyle bir huyu vardır. Bunu unutmayın. Dediğimiz gibi hiçbir zaman sadık olmadığını söyledik. Hmm. Başka? Yani çocuk okumuş, okumamış. Hatta der ki nereden bulurlarsa bulsunlar parayı okulda bıraksınlar der. <clears throat> Onun için, onun için <coughs> çocuğun önemi bile yoktur. Karısı dedim ya, o da antisosyal çünkü e, çocuğuna demir ya da bıçakla saldıran bir insan. Narsistler bunu yapmaz pek. E, antisosyaller yapar. E, orada yani e, bunlar yani nasıl diyeyim, ailecek çok sıkıntılı, böyle yaklaşılmaması <laughs> gereken, yani narsist olan kişi gene çok daha iyi yani. Hani karısı <clears throat> iyi derken tabii ki de baskı ediyor falan ama gene iyi. Kızı da iyi gene, pasif agresif de narsist de iyi idare eder ama karısı, kızı, kendisi ve aslında e, kocasına aslında hiç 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 hiç, hiç konuşulacak insanlar değil yani. E, dediğim gibi antisosyal kız öyle bir e, nasıl desem ya artık yol geçen şey gibi, affedersiniz. Um, Yalan üstüne yalan. Sigara var. Madde de büyük ihtimal vardır. Ya baş, tam bir baş belaları arkadaşlar bunlar. Tam bir baş, başa dert. Çok sıkıntılılar. Ee, hepsi bu kadar mı oluyor bilmiyorum ama bakın bir tanesi aşırı başa dert. Diğeri bu kadar şey değil. Mesela kadın ya da adam hani böyle madde kullanan kişiler değil ama e, kızda daha belirgin. E, çünkü niye? Demek ki onların anne babası daha e, tutarlı. Yani narsist mesela annesi. Ama e, anne babası antisosyal olanlar daha bir e, kızı gördüğünüz gibi travmatik ve daha pislik yani. E, yüzüne bakılacak insan değil. E, inşallah karşımıza da çıkmaz yani, ne diyeyim.